Bu vereceğim tarifin en önemli farkı bir gece önceden süt yapacağınız besin maddesini ıslatmaya gerek olmaması. Dolayısıyla eve geldiğiniz bitkisel bir süt alternatifi arıyorsunuz. Bunu anında yapabilirsiniz. yüz gram kadar yulaf, bir litre soğuk su, içine biraz tuz. Aslında sadece bu tarif bile e, yulaf sütü için yeterli. Ama bunu biraz daha kremalı olsun istiyorsanız mesela içine biraz e, cashew koyabilirsiniz. Daha böyle tatlı olsun istiyorsanız benim gibi şu anda kayısı atabilirsiniz. Ben kayısı atıyorum şu anda. E, tabii ki hurma da atabilirsiniz isterseniz. Yulaf sütünü yaparken otuz saniyenin üzerine çıkmamaya çalışın. Çünkü aşırı bir şekilde blenderdan geçirmek sütün kalitesini bozacaktır. Afiyet olsun.